Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir video çekimle karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu e, Luca Muhasebe Paket Programı'nda arkadaşlar detaylı fiş listesi e, nasıl alınır, nasıl görüntülenir onu anlatmaya çalışacağım. Toplu olarak fiş dökümlerinin alınacağı ekrandır. E, detay fiş listesini almak için aşağıdaki işlem basamakları izlenir diyor. Muhasebe, raporlar, genel raporlar, detay fiş listesi şeklinde. Şimdi biz Luca Muhasebe Paket Programı'ndayız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu ekranda en solda muhasebe modülü var. Muhasebe modülünden aşağı en aşağı bakın arkadaşlar, burada raporlar var. Raporlardan arkadaşlar genel raporlar, genel raporlardan da arkadaşlar detay fiş listesi şeklinde bir sıra izlediğimizde bu ekrana geliyoruz. Gördüğünüz gibi bu ekranda arkadaşlar bir önceki fiş listesi ekranına hemen hemen aynı. Kontrol B yaparak ekranımızı daha şöyle kullanır, kullanışlı hale getirebiliriz. Burada yine arkadaşlar başlangıç ve bitiş fiş numaraları var. Başlangıç ve bitiş arkadaşlar tarihleri var. Bu fiş fişlerin numaralarını, tarihlerini kendiniz burada ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Buradan belirleyebiliyorsunuz. E, fiş tipi zaten bu seçili geldiği halde eğer hiçbir şeye dokunmadan arkadaşlar e, rapor derseniz e, bakalım size gösterelim. Evet, bu şekilde e, en sağda rapor diyor. Rapora bastığınız zaman detay fiş listesi adı altında ve firmanızın adı da altına gelecek şekilde P D F olarak arkadaşlar, biz öyle ben öyle kalmasını istediğim için değiştirmedim. P D F olarak kaldı. Kaydet dediğim zaman arkadaşlar buraya kaydı geliyor ve açtığınız zaman arkadaşlar burada gördüğünüz gibi fiş listesi aslında bir önceki detay fiş listesi de aynı ama bakın dikkat edin, burada zaten detay fiş listesi diye ne yapıyor arkadaşlar? Burada size gösteriyor. Gördüğünüz gibi detay fiş listesini bu şekilde çok kolay bir şekilde alabiliriz. Tekrar bir göz atacak olursak nasıl alacağız arkadaşlar? Detay fiş listesini almak istersek öncelikle muhasebe modülü. Muhasebe modülünün yanında arkadaşlar raporlar var. Ee, en altta biliyorsunuz raporlar, genel raporlar ve detay fiş listesi şeklinde bunu ne yapabilirsiniz? Bu şekilde bir sıralama izleyerek detay fiş listesini elde edebilirsiniz. Burada yalnız tabii ki bu başlangıç numaralarını, bitiş numaralarını siz kendiniz istediğiniz bir aralıkta bunları belirleyebiliyorsunuz. Başlangıç e, fiş tarihiyle bitiş fiş tarihlerini kendiniz istediğinizden farklı bir şekilde bunu değiştirebiliyorsunuz. E, sayfa atlansın kısmı arkadaşlar burada da var. Evet derseniz sayfa atlanıyor. Hayır derseniz hepsi toplu bir şekilde bir arada gözüküyor. E, burada değişik farklı ayrıntılar var. Tabii ki buraya ne yapabilirsiniz? E, işte bunları kendinize göre mesela e, siz rapor türünü P D F olarak değil de R T F ya da Excel e, ya da Word gibi değişik farklı şekilde e, rapor türünüzü listeleyebilirsiniz. Tarih aralığını kendiniz tarih aralığını değiştirebilirsiniz. Tarih isterseniz e, fişinizde görünür. Tarih istemezseniz görünmez. Sıralama tipini arkadaşlar isterseniz sıralama tipi de giriş sırasına göre mi, evrak tarihine göre mi, evrak numarasına göre mi? Bunu da ne yapabilirsiniz? Bunu da kendi isteğinize göre değiştirebiliyorsunuz. Ve en son bunları e, hazırladıktan sonra da rapor butonuna tıklayarak arkadaşlar şu şekilde fiş listesi şeklinde bakın bu şekilde bir ekran geliyor. Ve size tek tek e, sırayla açıklamayla işte açılış fişi, mahsup fişleriniz, tahsil fişleriniz, tediye fişleriniz ya da diğer fişleriniz ne oluyor arkadaşlar? Bu şekilde ekrana gelmiş oluyor arkadaşlar. Bir sonraki tabii ki videomuz ne olacak? Bir sonraki videomuzda arkadaşlar e, özet fiş listesi olacak. Özet fiş listesi e, videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.